Türkiye'nin en büyük tedarikçisi ve üreticisi olan Kazee firmasından herkese öncelikle merhabalar, hayırlı cumalar dileriz. Sizler de biliyorsunuz ki bizim kadın giyim üzerine çeşitli, oldukça fazla varyantımız ve ürünümüz mevcut. Görmüş olduğunuz tüm modellerimiz fabrika ve mağaza ekibimizin ortak çalışmalarıyla sizler için özel olarak üretiliyor ve planlanıyor. Tasarım ekibimiz olsun, mağaza ekibimiz olsun, hem müşterilerimizden gelen taleplere dikkate alarak hem de sezonun en güncel beğenilen modellerinin üretimlerini gerçekleştiriyoruz. Sizlerin de pek çok bilmiş olduğunuz markaların ana tedarikçisi, ana üreticisi de aynı zamanda Kazee firmasıdır. Sizler de yine sayfalarımızı detaylıca inceleyerek w w w nokta kazee official nokta com slash tr toptan internet sitemiz, web sitemiz, Kazee Official Telegram sayfamız. Aynı zamanda WhatsApp kanallarımız, WhatsApp grubumuzda bulunuyor. Ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra Triko'da en son kalite ürünler, taşlarımız yine aynı şekilde. Model çeşitliliğine zaten vakıf olacaksınız. Ürün çeşitliliğimizi inceledikten sonra WhatsApp üzerinden detaylı bir şekilde bizlerden bilgi alabilirsiniz ve ana üreticiden direkt siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Biz iç piyasada çok bilinen markalarla daha önce çalıştığımız için çok fazla iç piyasada yayılmıyorduk ama şu anda bağlantılarımızı kestiğimizden dolayı ana firma olarak sizler direkt iç piyasa olarak da Kazee'den, ana üreticiden siparişlerinizi verebilirsiniz diyorum ve modellerimize devam ediyorum. Şöyle bazı modellerimizin renk seçenekleri var. Bazı ürünlerimiz sadece siyah beyaz olarak geldi. Bir önceki gösterdiğim ürünümüz de o şekilde tek renkti. Hemen ona da tekrardan bir göz atalım. Şöyle farklı farklı çeşitliliklerimiz var giyim üzerine. Eşofman takımımız, ikili klasik takımlarımız, ikili etekli takımlarımız. Üzerimdeki bir yeni gelen sezonun beğenilen, popüler moda olan bir desen, düğme detayları, cep detayları. İki renk seçeneği olarak biliyorsunuz bordolar da çok moda. Siyah beyazı ve bordo beyazı tercih edebilirsiniz. Beden aralığımız için bu ürünümüz için medium large, X large olarak. Hemen modellerimize devam edelim. Gerekli bilgilendirmeleri sizler için video çekimlerimizde duyuruyoruz. Fuar duyurularımızı gerçekleştiriyoruz. Mağaza yine konum bilgilerimizi paylaşıyoruz sizinle. İndirim haberlerimiz olursa paylaşıyoruz. Düşündüğünüz, aklınıza gelebilecek tüm markaların üretimlerini gerçekleştiriyorduk. Şu anda Kazee etiketiyle Kazee olarak sizler de bizimle iletişime geçerek o beğenmiş olduğunuz popüler marka olan Ürünleri direkt Kazee'den de sipariş verebilirsiniz. Triko takımlarımız, gördüğünüz gibi eşofman takımlarımız, biraz önce gösterdiğim simli etekli grubumuz. Tabii mağazamıza gelebilecek fırsatınız varsa ürün çeşitliliğimiz oldukça fazla olduğu için biz her gün tüm grubumuzu çekemiyoruz maalesef. Ama en azından grup grup ilerlemeye çalışıyoruz. Bugün de genellikle takım ürünleri koydum. Yeni gelen hırkamız haricinde. Müşterilerimiz en çok hangi ürünleri son zamanlarda görmeyi talep ediyorsa videolarda o grubu göstermeye özen gösteriyorum. Aynı zamanda iç piyasa sorumlusu da benim. Direkt benimle iletişime geçerek iç piyasa toptan satış politikamız hakkında daha detaylıca bir bilgi alabilirsiniz. Çünkü tabii ki dış piyasadan farklı iç piyasa satışı. Yine Türkiye içerisinde de farklı farklı modellerden en az on seri olarak paketlerimiz bir renk üç beden veya bir renk dört beden şeklinde. Bu da totalde otuz ila kırk adet gibi bir adete tekabül ediyor. Çok nadiren ikili ve beşli paketlerimiz var. Şöyle yaka ve kol detaylı bir ürün. Bu şekilde takım olarak gösterdiğimiz ürünleri alt üst olarak takım almanız gerekiyor. Altını ayrı, üstünü ayrı yapamıyorsunuz. Bizim sizler için özel olarak hazırladığımız kombinleri dilediğiniz gibi ayrı ayrı da alabilirsiniz. Sadece üst ve sadece alt olarak. Nasıl ödeme yapabileceğiniz, ürünleri nasıl alabileceğiniz, nasıl sipariş verebileceğinizle ilgili detaylıca direkt benimle iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir. Hemen şu etek takımımızı bir kere daha göstereyim ki etekli takım olarak da bir örnek üzerinden geçelim. Bir yandan bilgilendirmede bulunduğum için modellerimiz de gözümüzden kaçmasın. Biraz önce gösterdiğim triko modellerimizden de bir tane model elime almak istiyorum. Triko olarak farkı anlayabilmeniz adına bu mesela triko bir ürün. Bu eşofman takımı olarak geçen bir kalite. Kumaş olarak scuba, monşlar gibi kumaşlar kullanıyoruz. İki iplik ürünlerimiz de var. Triko olarak da bu şekilde triko takımlarımız yine mağazamızda yerini alıyor. Triko takımlarımızda da çeşitliliğimiz var. Bu şekilde iki renk geçişli olarak. Yerimiz ise Mimar Kemalettin Mahallesi Şair Haşmet Sokak No dörtte. Laleli'de üç ana showroom mağazamız var. Koska Caddesi, Azimkar Sokak No kırk dört C ve sizlere açık adresini vermiş olduğum içerisinde benim de bulunduğum Kazee Interpolo mağazamız. Aynı zamanda WhatsApp'tan bana yazarsanız sizlere konum da gönderirim. Türk lirası üzerinden ürünlerimizin paket fiyatları konusunda da yardımcı olurum. Ama sizler de sitemize üye olarak w w w nokta kazeofficial nokta com slash t r toptan internet sitemize üye olduktan sonra fiyatlandırmamızı Türk lirası üzerinden orada hem birim fiyatları hem paket fiyatları olarak görebilirsiniz. Yine beden aralıklı bilgilerine de sitemizde ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kumaş içerikleri ve eğer varsa renk seçeneklerini de sitemizden görebilirsiniz. O yüzden sitemiz gerçekten çok detaylı bir katalogdur. İlgilenmiş olduğunuz ürün grubunu ise arama motoruna yazarsanız eğer Tüm ürünleri de orada renkleriyle birlikte görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bugün takımlardan ilerledik. Takım, eşofman takımı, hırka, triko gibi ana başlıkları yazarsanız orada tüm modellerimizi görebilirsiniz. Direkt benimle iletişime geçersiniz. Ben de size, ben de size rehberlik yapmaktan büyük bir memnuniyet duyacağım. Herkese keyifli hafta sonları dilemeden önce taklitlerimizi sakının diyoruz. Bizler buradayız. Sizlere yardımcı olmaktan da büyük bir memnuniyet duyarız. Görüşmek üzere.